Galatasaray'dan Günay Güvenç'e zam planı tecrübeli kaleciye yeni sözleşme yolda. Galatasaray, geride kalan sezonda gösterdiği istikrarlı performansla teknik heyetin güvenini kazanan tecrübeli kaleci Günay Güvenç için önemli bir adım atmaya hazırlanıyor. Sarı kırmızılı yönetim, özellikle sezonun kritik anlarında kalede görev aldığı maçlarda sergilediği başarılı performansla dikkat çeken otuz üç yaşındaki eldivenle yeni bir sözleşme yapmak istiyor. Yönetimin aldığı karara göre Günay Güvenç'in mevcut maaşında iyileştirmeye gidilecek. Hali hazırda yılda yirmi milyon T L kazanan deneyimli kalecinin alacağı yeni ücretin hem emeklerinin karşılığını vermesi hem de takım içi motivasyonu artırması amaçlanıyor. Bu doğrultuda Günay'a hem maddi açıdan daha tatmin edici hem de performansına uygun bir yeni kontrat sunulması planlanıyor. Galatasaray, yaz transfer döneminde kaleye yeni bir takviye yapmayı da gündemine almış durumda. Ancak teknik direktör Okan Buruk ve kurmayları yeni gelecek kalecilerle rekabet edebilecek seviyede güvenilir bir yedeğin de kadroda olması gerektiği görüşünde. Bu bağlamda kulüp içindeki disiplinli tavırları, saha içindeki tecrübesi ve profesyonelliğiyle ön plana çıkan Günay'ın takımda kalması büyük önem taşıyor. Tecrübeli kaleci ile yapılacak görüşmelerin önümüzdeki haftalarda başlaması bekleniyor. Günay'ın da Galatasaray'da kalmaya sıcak baktığı ve yeni sözleşmeye olumlu yaklaştığı ifade ediliyor. Yönetim süreci hızlı bir şekilde tamamlayarak kaleci rotasyonunu netleştirmek ve sezona sorunsuz başlamak istiyor. Sarı kırmızılı camiada Günay'a yapılacak bu jestin hem oyuncunun hem de takımın moralini yükselteceği düşünülüyor. Galatasaray yeni sezonda hem ligde hem Avrupa'da iddialı bir kadro kurmayı hedeflerken iç transferde de istikrarı sağlamak adına çalışmalarını sürdürüyor.